Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Kıymetli kardeşlerim, yeni bir sarf dersine daha hoş geldiniz. Geçen dersimizde fiil-i muzariyi ve mastar gayrimimiyi enine boyuna konuşup işlemiştik. Bu dersimizde ise ismi faili, sıfat-ı müşebbeheyi ve vakit kalırsa isim mef'ulün tamamını işleyip bitirmeyi hedefliyoruz. İsmi fail ne demektir? Araplar ismi fail sigasını, ismi fail kalıbını niye kullanırlar? Bir işi, eylemi yapan kimseyi ifade etmek için Araplar böyle bir kalıp türetmişlerdir kıymetli kardeşler. Mesela öldüren kimseye Araplar katil derler. Yazan kimseye katip derler. Döven kimseye darip derler. Yapan kimseye fail derler. Yalan söyleyen bir kimseye ise kazip derler. Hep aynı kalıptan, hep aynı yapıdan türetiyorlar kıymetli kardeşler. Bir eylemi ya da hareketi gerçekleştiren şahsı gösteren sıfat anlamı veren bir isim demektir. İsmi failler türetilme şekilleri bakımından iki kısma ayrılırlar. Sülasi mücerretler ve rubai mücerret ve mezitler. Sülasi mücerret kökü üç harfli olan fiillere diyoruz. Nasara, ketebe, şekera gibi ki bizim asıl konumuz budur zaten. Bir de Arapçası ilerlemiş olanlar için ek bilgi olarak rubai mücerret ve rubai mezitlerden de, yani kökü dörtlü olanlar ve dörtlüden daha fazla olanlar için de ismi fail türetmeyi burada göreceğiz kıymetli kardeşler. Sülasi mücerret fiillerden ismi fail türetme nasıl yapılır? Sülasi fiillerden ismi fail elde etmek için kullanılan kalıp ekseriyetle fail kalıbından gelir. Fail, nasir. Bazen de fail kalıbından gelir. Mesela e, alim gibi mesela, değil mi? Allah Teala'nın ismi el-alim mesela. El-hafiz gibi. Fail veznindeki ismi faillerin umumiyetle on tane sigası bulunmaktadır. Yani bunun çekimini yaparken on tane kelime üzerinden çekimini yapacağız. Hemen tabloyu inceleyelim. Müfret var. Tamam. Ee, bunun bu müfredin müzekker ve müennes olarak ayrımı da var. Tamam. Tesniye de var. Tamam. Nasirani, nasiretani. Tamam. Evet. Ama cemiye geldiğimiz zaman musahhah, yani kurallı çoğul, bir de mükesser, yani kuralsız çoğul olmak üzere bizim ismi faillerimiz ayrılıyor kıymetli kardeşler. Nasirune kurallı çoğul olurken nussarun ve nussarun ve nısaratun kuralsız çoğullardır. Bir de müennesin de bir tane kuralsız nevasir gibi bir kuralsız çoğulu vardır. Mesela e, duyarsınız e, kafirlere mesela kefere denir değil mi? Kefere. İşte bu nasaratun kalıbından gelir. Kefere demek yani kafirler anlamındadır. Bu nasaratun kalıbından gelir. Bu kalıptan. Bu kullanımı duymuşsunuzdur. İşte hepsi buradan türüyor kıymetli kardeşler.
Nasirun yardım eden kimse. Nasirani yardım eden iki kimse. Nasirune yardım edenler veya nussarun, e, nussarun ve nussarun ve nasaratun. Nasiratun efendim yardım eden kadın. Nasiratani yardım eden iki kadın. Nasiratun yardım eden kadınlar veyahut da nevasir yardım eden kadın olarak çekimliyoruz. Dikkat demiş burada. Sahih fiil dışındaki muzaaf, ecvef, nakıs ve lefif fiillerde ilal ve kaidelerden dolayı kalıplar farklılık arz etse de takdirleri aynıdır kıymetli kardeşler. Mesela ketebe, katip. Ketebe yazı demektir. Katibun yazan kimse. Burada muzaaf fiil var. Efendim mehmuz fiil var. Ecvef fiil var. Nakıs var ve lefif fiil var. Geçmiş derslerimizden bunların ne olduğunu öğrenmiştik Arapça kitapta. Burada tekrardan ayrıntılarına girmeye gerek yok. Sadece bir ek bilgi olarak görelim. Zaten yeri geldiği zaman ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Medde fiilin ismi faili maddun gelir. Ekele mehmuz fiilin ismi faili akilun gelir. Ecvef fiilin yani kale fiilinin faili kailun gelir. Nakısın yani gaza fiilinin faili gazin gelir. Gazi diyoruz ya zaten. Ve de lefif fiil yani neva fiilinin ismi faili ise navin gelir kıymetli kardeşler. Takdir olarak aynı. Hepsi fail kalıbındadır ama e, ilal kaideleri olduğu için kendilerinde bazı eksiklikler meydana geldiği için bu şekilde form değiştirmiştir sadece kıymetli kardeşler. Peki yine konu dışı olarak bir meseleye bakacak olursak, rubai mücerret ve mezit fiillerden ismi fail türetmeye gelecek olursak kıymetli kardeşlerim, sülasi mücerret değilse yani yalın üçlü değilse bir fiilimiz ismi fail türetmek çok kolay. O fiilin muzarisini alıyoruz. Y'ni, y'sini kaldırıp m'ye getiriyoruz. Bu kadar. Mesela yudahricu yuvarlıyor. Mudahricun yuvarlayan kimse. Yenkesiru kırılıyor. Munkesirun kıran kimse. Yestahricu çıkarıyor. Mustahricun çıkartan kimse. İsmi fail türetmek çok kolay. Yani iyi ki de Hoca Efendi bu bilgileri buraya evvelden koymuş. Yeri geldiği zaman çok aşina bir şekilde bunu yapacağız Allah'ın izniyle. Öncelikle fiilin muzari formu alınır. Mesela dahrece yudahricu. Muzarisi yudahricu gelir. Daha sonra muzari fiilin başındaki muzarat harfinin yerine zammeli bir mim harfi ilave edilir. Arkasından da fiilin sondan bir önceki harfi kesrilir. Yani yudahricu, mudahricu. Ve nihayetinde artık bir fiil değil, isim olduğu için kelimenin sonu tenvinlenir. Misal yukrimu formundan mukrimun formunun oluşması gibi.
Yudahricu, mudahricun. Yenkesiru, munkesirun. Yuferrihu seviniyor. Muferrihun sevinen kimse. Yetekellemu konuşuyor. Mutekellimun dikkat edelim. Mutekellem olmaz. Mütekellem olursa ismi mef'ul olur. Veya münkeser olursa, mudahreç olursa, müferrah olursa, yani fethalarsak ismi mef'ul olur. Kesralarsak ismi fail olur. Mütekellim konuşan kimse. Yukatilu öldürüyor. Mukatilun yani savaşıyor. Mukatilun savaşan kimse. Yestahricu çıkarıyor. Mustahricun çıkaran kimse. Bu şekilde. Mesela bir misal verecek olursak çekimiyle beraber mukrimun ikram eden, mukrema, mukrimani iki ikram eden, mukrimune ikram edenler. Mukrimetun ikram eden kadın, mukremete, mukrimetani ikram eden iki kadın, mukrimatun ikram eden kadınlar. Bunların e, mükesser yani kuralsız çoğulları yoktur kıymetli kardeşler. Sadece sülasi mezitlerim vardır. Dikkat çekiyorum, bunlar tamamıyla konu dışıdır. Ancak yeri geldiği, geldiği için öğrenmekte fayda bulunmaktadır. Nazirunun çoğulunu, e, çekimini yapalım. Nazirun bakan. Bakanlık diyoruz ya mesela. Aynı bu fiilde o anlamda kullanılmış zamanında. Nazirani iki bakan, nazirune bakanlar veya nuzzarun veya nuzzarun veya nazaratun. Bakanlar demektir. Naziretun kadın bakan, naziretani iki kadın bak iki, iki bakan, evet iki tane kadın bakan yani. Naziratun bakanlar veya nevazir olarak da çekimi yapılabilir. Mukatilun, bunun kuralsızı yok zaten, o yüzden çekimi çok kolay. Mukatilun, mukatilani, mukatilune, mukatiletun kadın savaşçı, mukatiletani efendim iki kadın savaşçı, mukatilatun kadın savaşçılar. Bu şekilde. Sıradaki konumuz sıfatı müşebbehe. İsmi failin altında bunu irdeliyoruz. yirmi dört sigada bu yok. Ancak sıfatı müşebbehe ismi failin altında inceleniyor. Ee, tek farkı şudur. Sıfatı müşebbehe ile ismi failin arasında iki ana farklılık vardır. İki K diyoruz biz buna Hoca Efendi'nin tabiriyle. Kalıp ve kalıcılık. Bir defa kalıbı ismi failin kalıbına benzemez. Bir de kalıcılık vardır. Çünkü neden? İsmi faildeki sıfat özelliği geçicidir. Mesela darip değil mi? Vuran kimse. Vurdu, bitti yani. O sıfat geçici, ancak sıfat-ı müşebbehede bu sıfat kalıcı. Mesela Hasan, Değil mi mesela? Güzel. Hep güzeldir bir insan. Beş dakika sonra çirkin olmaz ki. Veya çirkin, kabih mesela. Hep çirkindir bir insan. He he, yani beş dakika sonra güzel olmaz ki. Kalıcıdır. Eğer kalıcıysa işte bu sıfatı müşebbehedir kıymetli kardeşler. Tabii ki bir şeyin kalıcı veya geçici olmasıyla alakalı Arapların anlayışı farklı, Türklerin anlayışı farklı olabilir. Bizim geçici sandığımız şeyleri Araplar kalıcı kabul ediyor olabilir. Bizim kalıcı sandığımız şeyleri Araplar geçici kabul ediyor olabilir. O zamanla bizim Arapça bilgimizin efendim e, ilerlemesiyle alakalı bir durumdur. Fakat sıfat-ı müşebbeheyi ismi failden ayıran iki temel özellik vardır. Bir, sigası yani kalıbı değişiktir. İki, sıfatı özelliği kalıcıdır, değişmez. Okuyalım. Bilindiği gibi Türkçemizde sıfat en sade biçimiyle bir ismi niteleyen sözcük olarak tanımlanır. Değil mi? Mesela ev, kırmızı ev niteliyor onu. Ne, nasıl niteliyor? Rengini niteliyor. İsmi niteleyen bu sıfatın kalıcı veya geçici bir özellik arz etmesi arasında hiçbir fark yoktur. Türkçe'ye göre sıfat sıfattır. Geçici veya kalıcı olması önemli değildir. Ancak Arapçada farklı bir durum söz konusudur. Bir şahıs veya nesnedeki geçici bir vasfa işaret edilmek istendiğinde ismi fail kalıbından türetilmiş olan gerçek sıfatlar kullanılır. Buna karşılık söz konusu şahıs veya nesnedeki bir nitelik kalıcı ve daimi bir nitelikse bu takdirde sıfat-ı müşebbehe adını verdiğimiz zamanla bağlantısı olmayan niteleyici yapılar kullanılır. Söz gelimi güzellik, çirkinlik, mükemmellik, eksiklik gibi eylemlerden türetilecek olan sıfatlar sıfat-ı müşebbehe kalıplarından getirilir. Çünkü bir insan hep mükemmeldir veya eksiktir. Veya sürekli çirkindir veya sürekli güzeldir. Ancak ilk vasıflar derhal zıttına dönüşebileceği için ağlayan, gülen, giden, duran gibi sıfatlar ismi fail kalıpları kullanılarak elde edilir. Çünkü bir insan ağlar, birazdan gülebilir. Şimdi gülen birazdan ağlayabilir. Gidiyorsa gelebilir, duruyorsa gidebilir. Bunlar geçicidir. Dolayısıyla bunlardan sıfat-ı müşebbehe olmaz. Bunlardan ismi fail olur. Sıfat-ı müşebbehe ile ismi fail arasında iki fark vardır. iki K diyoruz biz buna. iki K, bunu ezberleyin. Bunu öğrenin. iki K, bir kalıp, iki kalıcılık veya burada kalıcılık ve kalıp diye sıralama almış. Kalıcılık. Sıfat-ı müşebbehedeki özellik ismi faildeki gibi hemen geçici değil, bilakis uzun zaman devam eden sıfat, sıfat kelimesidir. Uzun zaman devam eden sıfati bir kelimedir. Bir de kalıpları değişiktir. İsmi fail sadece fail vezninden gelir veya bazen fail vezninden gelir. Ama sıfat-ı müşebbehe failun, failun, faalun, fu'lun, fu'lun, fi'lun, failun, faalun, fualun, fualun, faulun, ef'alu, fa'lan kalıplarından çokça gelir. Peki neyin sıfatı müşebbehe, neyin yani sıfat-ı müşebbehenin hangi kalıptan geldiğini nasıl bileceğiz? Sözlüğe bakarak bunu ancak anlayabiliyoruz kıymetli kardeşler. Mesela ahmer.
Değil mi? Kırmızı yanaklı adam mesela. İşte kırmızı adam. Yani kırmızı tenli adam değil. Bir insan kırmızıdır yani. Esmerse esmerdir, beyazsa beyazdır. Dolayısıyla bu sıfatı müşebbehedir. Çekimi ahmerani gelir tesniyesi, çoğulu humur gelir. Ahmer'in müennisi hamradır. Yani renklerde, renkler sıfatı müşebbeheye dahildir yani. Renkler sıfatı müşebbehe. Mesela e, bunu çekimini yapayım söyleyeceğim. Bunun müennesi hamra gelir. Hamra. Tesniyesi hamravani, cemisi humur. Cemisi müzekkerde de müennesi de aynıdır. Kırmızı. Mesela ezrak, mavi değil mi? Ezrakani, iki mavi. Ne oluyor bu o zaman? Zuruk gelir. Veya zerka, müennes. Zerka, işte mavi kız. Veya mavili kız. Zerkavani, işte iki mavi veya zuruk, maviler demektir. Ahdar mesela yeşil, hadra, bunun müennesi. Ahdarani, efendim hadravani veya hudur şeklinde gelir. Daha başka hangi renkler ele alınabilir? Mesela esved, siyah, sevda. Bunun müennesi değil mi? Biz bugün mesela sevda kelimesini isim olarak kullanıyoruz. Esvedani veya sevdevani veyahut da suud olarak da çekimini inşallah doğru yapıyoruzdur. Ee, Hoca Efendi'nin kitabında bir pot kırmayalım. Fakat tahminim e, sanki bazı yerlerde hata yaptığımız yönünde. Allah cümlemizi affetsin. Peki. Bir de atşan kelimesi var ki susuz demektir. Bu da sıfatı müşebbeheye dahildir. Şimdi hemen soru işareti zihnimizde belirdi. Yani susuzluk kalıcı bir şey değil ki. Su içsem geçer dediğinizi duyar gibi. Ama Araplar diyor ki su içmedikçe susuzluk geçmeyeceğinden dolayı biz bunu kalıcı kabul ediyoruz. Yani sıfatı müşebbeh olarak kabul ediyoruz. Atşan susuz. Atşanani iki susuz. Aytaş susuz kimseler. Atşa bunun müennesi gelir. Atşayani efendim iki susuz kadın. Aytaş da susuz kadınlar demektir. Yukarıda gösterilen iki kalıbın da müzekker ve müennes arasında cemileri müşterektir. Aynıdır. Yani homur veyahut da aytaş, bunlar cemiler aynı gelir, değişmez kıymetli kardeşler. Bir de bizim ism mef'ulümüz var. Bari yeri gelmişken onu da işleyelim. İsm mef'ul ise ismi failin tam tersi. Yani yapan kimse için ismi faili kullanıyoruz. O fiilden etkilenen kimse için ism mef'ulü kullanıyoruz. Mesela öldüren katil, öldürülen maktul, yardım eden nasir, yardım olunan mansur. Değil mi? Mansur mesela yardım olunmuş veya muzaffer, zafere ulaştırılmış.
Mesela katip yazan, mektup yazılan şey, darip döven, madrub dövülen, tarik terk eden, metruk terk olunmuş gibi. Mesela halik yaratan, mahluk yaratılmış gibi. İşte bunları ifade etmek için de mef'ul kalıbını kullanıyoruz. Yani mensur, nasara üzerinden gidecek olursak nasara, yensur, nasran, nasirun, mensurun kalıbını kullanıyoruz. İsm mef'ul bir eylemin etkisinde kalan şahıs veya nesneleri gösteren sıfat anlamı veren isim demektir. İsm mefuller de türetilme şekilleri bakımından iki kısma ayrılırlar. Yine sülasi mücerretler ve rubai mücerretler olmak üzere iki kısma ayırıyoruz. Sülasi mücerret fiillerden ism mef'ul türetme çok basit. Sülasi fiillerden ism mef'ul elde etmek için kullanılan kalıp ekseriyetle mef'ul kalıbıdır. Bazen fail kalıbından da geldiği olur. Mef'ul vezninden ism mef'ulün altı tane sigası vardır. Mensurun, mensurani, mensurune, mensuratun, mensuratani ve mensuratun olmak üzere altı tane sigası bulunmaktadır. Kıymetli kardeşler, e, malumunuz Ramazan ayındayız, oruçluyuz, susuzum ben de biraz. Dolayısıyla kelimeleri tam telaffuz edemeyebiliyorum. Şimdiden affınızı istirham ediyorum. Meşguliyetler çok olduğu için peş peşe ders çekiyorum. Tabii bu da biraz bizi yorabiliyor. Ee, hoca niye böyle eksik konuşuyor bazı kelimeleri diyecek olursanız biraz yorgunluktan yani, lütfen kusurumuza bakmayın. Mensur yardım olunan demektir. Mensurane o ikisi yardım olun, yani iki tane yardım olunan. Mensurune yardım olunanlar. Mensuretun yardım olunan kadın. Mensuratani yardım olunan iki kadın. Mensuratun yardım olunan kadınlar demektir. Sahih fiil dışında ecvef, nakıs ve lefif fiillerde ilal ve kaideler, ilal ve kaidelerden dolayı kalıplar farklılık arz etse de takdirler aynıdır. Mesela Nasara mensurun gelir. Kale ecvef bir fiildir, ecvef bir fiildir. Mef'ulü mekul gelir. Gaza nakıs bir fiildir. Megzuvun gelir ism mef'ulü. Tava lefif bir, lefif bir fiildir. Matviyun gelir ismi mef'ulü kıymetli kardeşler. Rubai mücerred ve mezit fiillerden ism mef'ul türetme çok basit. Muzari'nin meçhulünü alıyoruz. Mesela yukrimuydu. Yukramu'yu, yukramu'yu alıyoruz. Ondan sonra da başına mim getiriyoruz. Öncelikle fiilin muzari formu alınır. Mesela yukrimu. Daha sonra meçhul muzari fiilin başındaki muzarat harfinin yerine dammeli bir mim harfi ilave edilir. Mukremu. Arkasından fiilin sondan bir önceki harfi fethalanır. Ve nihayetinde artık bir fiil değil isim olduğu için kelimenin sonu tenvinlenir. Misal yukrimu'yu ne yaptık? Yukrimu'ydu. Yukremu yaptık. Sonra mukremu yaptık. Bu kadar.
Mesela yukremu yardım, e, ikram olunuyor. Mükremun ikram olunan kimse. Yudahrecu yuvarlanıyor. Mudahrecun yuvarlanan kimse. Yuferrahu seviniliyor, sevinin, seviniliyor, ferahlanılıyor. Müferrahun ferahlanan kimse. Mütekellemu lehu kendisiyle konuşuluyor. Mütekellemu leh kendisiyle konuşulan kimse. Yukatelu savaşılıyor. Mukatelun savaşılan kimse. Yani mukatilin tam tersi mukatel. Mukatil savaşan, mukatel savaşılan kimse. Yustahrecu çıkarılıyor. Mustahreç çıkartılan kimse veya çıkartılan şey demektir kıymetli kardeşler. Mefuller de bu şekilde yapılıyor. Çekimlerine göre. Mukremun ikram edilen, mukremani iki ikram edilenler, mukremune ikram olunanlar, mukremetun ikram edilen kadın, mükremetani ikram edilen iki kadın, mükrematun ikram edilen kadınlar. İsm mef'ul de bu kadar çok basitti kıymetli kardeşler. Alıştırmalara bakacak olursak. Menzurun bakılan kimse değil mi? Menzurani iki bakılan, menzurune bakılanlar. Menzuratun kendisine bakılan kadın, menzuratani iki bakılan kadın, menzuratun bakılan kadınlar. Muharracun çıkarılmış demektir. Çıkarılan yani. İlla insan olmasına gerek yok. Bu, bu nesne de olabilir yani. Muharrecun, muharrecani, muharracune, muharrecetun, muharrecetani ve muharratun olmak üzere çekimlerini yapıyoruz. Mustahracunu beraber yapalım. Ancak önce videoyu dondurun. Siz yapmaya çalışın. Sonra bakalım doğru yapmış mısınız? Mustahrecun, mustahracani, mustahracune, mustahracetun, mustahracetun, mustahracetani, mustahrac, mustahracatun olarak da çekimini yapıyoruz. Cehdi mutlak kalıbına geçtik. Burada beklemekle iktifa edelim. Burada duralım. Nasip olursa bir sonraki dersimizde devam ederiz. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.